Sizinle beraber Toybox açıyoruz. Hep ağırını bulmaya çalıştım. Ve üçlü almaya çalıştım genelde. Amacımız her zamanki herkesin yaptığı. Biliyorsunuz zaten amacımızı. Hadi gelin başlayalım. İlk önce yeşilden başlayalım. Evet arkadaşlar, yeşili aldık. Ağırlığını test edersek en ağırı bu sanırım. Hadi gelin bakalım. Nasıl açılır? Durun bir dakika. Yere geçiyorum ben. Yerde daha rahat açarım. Yere geçtim. Şimdi hadi gelin açalım. Burada açmak daha rahat. O yüzden neyse. Hadi açtım şu anda. Şöyle. Evet. Bir tane her zamanki sakızımız çıktı. Bir tane böyle şeyimiz çıktı. Hadi gelin açalım. Ne olur ne olur gözlerinizi kapatın. Bir dakika. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Nasıl bir şey bu anlamadım. Sticker'ı var. Nasıl bir şey ya bu? Bir tane şeyi var. Neyse, bunları en son bakacağız. Şunu ilk öncelik şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Hadi gelin sıradakine bakalım. Evet arkadaşlar, sıradaki kırmızı, gelin kırmızıya bakalım. Gelin bakalım. Evet arkadaşlar, annem babamız birazcık sessiz olun dedim. Çok ses çıkarıyorlar. Her zamanki sakız çıktı işte. Normal sakız. Ve yine kırmızı paketin içinden kırmızı kutu çıktı. Hadi açalım. Hala sessiz değiller, neyse. Hadi bakalım, İnşallah çıkar. Bu ne ya? Bir tane adamın çıktığından çıktı bana. Arkadaşlar bir de sürpriz kutu vs Toybox yapmamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şuraya koydum. Sıradaki oyuncağımızı koydum. Sıradaki Toybox'umuza geçelim. Sıradaki Toybox'umuz en şüphelendiğim olan. Çünkü gerçekten... Bir dakika. Lan! Ses çıkıyor. Bunun içinden ses kardeşinin çıkması olmalı. Çok heyecanlıyım. Hadi gelin açalım. Açıyoruz. Çok heyecanlıyım. En şüphelendiğim kutular, en istediğim şeylerden biri çıkması için çok mutluyum. Çok kısa şanslı olmalıyım.
Yine sakız çıktı. Her zamanki. Aa, yine aynı şey. Sakız çıktı. Yine bu. Numaralı olan. Hadi arkadaşlar, inşallah en istediğimden çıkar. Aa, çıkmadı, şakasın ya. Şaka mıydı yoksa bu?